Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir federasyon maçıyla gene karşınızdayım. Arkadaşlar rakip bizden çok güçlü. Yani yüzde on olarak bakmayın, mutant oyuncuları var. O yüzden diyorum. Bakın bir üç iki bir üç, yani A M L ve A M R'si ileride, D L ve D, D R'si de ileride bir rakip arkadaşlar. Tek D C ile oynuyor. Bakın savunması birli savunma. Yani D L ve D R'si ileri attığı için burada üç yazmıyor, bir yazıyor. Yani normalde buranın üç bir olması lazım ama bir üç yazıyor. Şimdi hangi oyuncusuydu bilmiyorum. Galiba şu, bakın on sekiz yaşında adamın özellikleri. Bakın, e, gri becerileri bile adamın yüz altmışlarda. Bakın yüz doksan dokuz gücünde bir oyuncu. Diğer oyuncuları da yani gayet iyi. Bu maç çok büyük bir ihtimal arkadaşlar yenileceğiz. Şimdi ben morali fullledim. E, primlerde full sayılır arkadaşlar. Şu an ben federasyon maçımıza girelim. Zaten bizim maçımız da birazdan başlayacak. Bu rakibe karşı arkadaşlar şey yapacağız. Yani, e, topa sahip olma bonusu basacağız. Her zaman yaptığımız gibi maçın başından itibaren topa sahip olma, ama dediğim gibi çok çok büyük bir ihtimal yenileceğiz arkadaşlar. Ha, bana göre en büyük bu adamın dezavantajı, e, aşırı ofansif bir diziliş. Maçın başlarında bakacağım duruma göre, e, Sultan Galiyev'i M C'ye alabilirim arkadaşlar. Evet, topa sahip olma bonusunu bastık. Rakip menajer maçını izliyor. Bizden de üç kişi izliyor toplamda. Gerçekten yani yüz doksan dokuzluk adamı bakın, e, federasyon karşılaşmasında böyle bir adamı görüyoruz. Yani normal benden yüksek level'daki bir adam da değil. Evet, şu ana kadar durumumuz iyi. Yani topa sahip olmadayız ama büyük bir ihtimal yani ilk golü biz yiyeceğiz arkadaşlar. Defans yapmıyorum çünkü dört iki üç birde veya dört üç üçte arkadaşlar defans oynarsanız takım afallıyor. Defansa uygun diziliş genelde dört bir dört bir ya da dört beş bir V. Evet, kornerden gol yiyebiliriz. Yani gol yeme ihtimalimiz yüksek. Bakın adam üç defa geldi. Biz bir defa geldik. İsabetli şutumuz yok. Puanlarımız ama artıyor. Bu iyi, iyiye işaret. Bu adama karşı ne yapabiliriz diye düşünüyorum. Yani Sultan Galiyev'i belki M C'ye alabiliriz. Bak Atari bomboş.
Evet, topa sahip olma oranımız yüksek ama bakın alttaki barda daha sanki yetmiş değil ama altmış beş gibi gözüküyor oranlar. Büyük bir ihtimal faul olacak. Evet, Cengiz Aymatov gayet iyi. İki kurtarış yaptı. Şimdi Sultan Galib'i ben M C'ye alacağım. dört üç üçe dönmeyeceğim arkadaşlar şimdilik. Çünkü o zaman kanatlardan çok açık vereceğim. Yani dört üç üçte, e, A M L ve A M R ileri aldığınız zaman A M L ve A M R'niz biraz daha hücuma yönelik oynuyor. Defansa gelmiyor arkadaşlar. Topa sahip olma bonusunu bastık. Evet, kontradan gol atar mıyız? Çok zor. Yani bu rakibe karşı, ama gerçi adamın tek D C'si var. Ki o da galiba araya girdi. Yani adamın arkadaş zayıf oyuncusu yok zaten ya. Yani taraftar desteği bizden arkadaşlar. Kaygusuz. Evet, istediğiniz kadar iyi olun arkadaşlar. Kaygusuz golü atar geçer. Ya orta sahası güçlü bu dizilişte, baklava orta sahada ama, e, diyeceğim olay şu. Çok ileriye çıkartmış arkadaş. Yani D L ve D R'sini aşırı ileriye çıkartmış. Şah İsmail yani direkt rakibin ayağına attı topu ya. Bakın oyun tarzları da fena. Adamın ileri dörtlüsü. Evet, oyuncu değişikliğine gitti adam. Galiba çift santrafora döndü. Atayer'e gidiyor. Atayer'e Atayer'e yani gol olsa jeneriklik bir gol olacaktı. Şimdi bakın adam orta sahayı bakın D M C'yi çıkarttı. Çift santrafora döndü. Biz, e, orta sahayı arkadaşlar üçlü bırakıyoruz. Hatta belki D M C bile ikinci yarı alabiliriz. Evet. Bakın adamın yaptığı en büyük hata. Orta sahası güçlü dedim arkadaşlar. Adam D M C'sini çıkarttı. Bu adamın bence yapması gereken şuydu. Beklerini geriye çekecekti. Ve, e, zaten bekleri geriye çektikten sonra ortadan atak deyip çok rahatlıkla bizi yenebilirdi. Ki hala daha yenme ihtimali var çünkü yani kadrosu iyi. Eğer düzgün bir formasyona dönerse bu adam beş iki altı iki bile alabilir. Çünkü kadrosu gerçekten muazzam. Bakın dediğim yaptı. Bekleri arkadaşlar geriye aldı.
Şimdi ikinci yarı biz ne yapabiliriz? İkinci yarı oyuncularımızın moralleri tutuşu için arkadaşlar belki yani D M C'yi alabiliriz. Ama D M C'yi alırsak bu sefer kimi çıkartacağız oyundan bilmiyorum. Kanatlarda da yani yok. Çıkartamayız. Yani şu an aslında orta sahayı bayağı bir kalabalıklaştırıp yani A M C, D M C, çift santrafor, dört baklava dilimli orta saha ama işte adamın A M L ve A M R'si güçlü. D L ve D R'si de iyi. Yani kanatları dümdüz ezer geçer. Yani bu kanatları tutmak için M L, M R, A M L, A M R lazım D L ve D R'nin önünde. Yoksa tutamayız arkadaşlar. Kaptan Kaygusuz kendisinden beklenmeyecek bir pas attı. Neden? Yani insan utanır ya. iki yüz seksen beşlik pasla o pası atmayı utanır yani. Topa sahip olma bonusu basıyorum arkadaşlar. Kontradan gol yeme ihtimalimiz yüksek. Çünkü ileri, ileri dörtlü hatta beşte diyebiliriz. Adamın gayet iyi. Ama bizim de defansımız gayet iyi iş çıkartıyor. Defansa geri ok vermeyeceğim arkadaşlar. Çünkü şu an durum iyi. Bakın adam ortadan saldırıyor. Adam her türlü formasyon deniyor şu an. Adam her tu-, her bütün tuşlara basıp bölüme geçmeye çalışıyor. Ama Kaptan Kaygusuz da bütün tuşlara basıp gol atmaya devam ediyor arkadaşlar. Bizim kaptanımız öyle mutant takımmış falan dinlemez. Ki bu federasyon maçı şöyle önemli arkadaşlar. Ee, şu an durum otuz altı otuz altı. O yüzden bu maçı kesin almamız lazım. Ki, e, büyük ihtimal federasyondaki diğer arkadaşlar yenilecek. Yani bakın yeniyoruz. Berabere yeniliyoruz, yeniliyoruz, yeniliyoruz. Berabere. Şu maçı almamız lazım. Şu maçı da yani bilmiyorum çevirmek lazım. Yoksa gerçekten işimiz zor arkadaşlar. Ama ben federasyonum için elimden geleni yapıyorum. Bir galiba geçen hafta bir maçında yenildim. Evet, federasyon şu an komple maçını izliyor. Çok iyi. Bu adam kesinlikle sert hücum al takımını bu kadar fazla defans açık veremez ya. Kaptan Kaygusuz hat-trick, hat-trick mi yapacak? Yok, yani o kadar da değil. Şu yeni özel sponsorun verdiği M C acaba nasıl oynuyor? yedi nokta sıfırla oynuyor. Aslında kötü oynuyor. Daha iyi bir performans beklerim ama dediğim gibi adamın oyun tarzı yok.
Bu adam kesinlikle defansını ileri yok bir şey verdi. Bu kadar açık vermesi yani o defans oyuncuları için dört mü geliyor? Bakın kurtarışlar da adamın, ad-, adamın kurtarışı da fazla, gücü de fazla ama arkadaşlar topa sahip olma bonusu basıyorum. Heyecana hiç gerek yok. Yani üçü dördü atayım falan. Evet. Penaltı olabilir arkadaşlar bu. Evet, penaltı. Evet, adam penaltıyı da kaçırdı. Bu maç bizden yana arkadaşlar. Adamın o oyuncusu nasıl bir şeymiş ya? Evet, bu adam nasıl penaltı kaçırabiliyor? Evet, ilk maçı aldık galiba. Evet, dört dört ikiye döndü adam. E, dört dört ikiye döndüyse bizim de, e, D L ve D R'mizi ileriye çıkartmamız şart arkadaşlar. İleriye doğru. Çünkü, e, M L ve M R'yi durdurmanın yolu D L ve D R'nizi biraz ileriye çıkartmak ya da M L ve M R ile oynamanız. Başka türlü arkadaşlar durmuyor. Şu ana kadar takım gayet iyi oynuyor. Topa sahip olma. Evet, yani bakın kadronuzun iyi olması yetmiyor arkadaşlar. Aynı zamanda dizilişinizin de iyi olması lazım. Bu adamın yaptığı en büyük hata neydi? D L ve D R'sini. Bakın üçlü savunmada kesinlikle bunları ileriye çıkartmayın. Yani tek D C. dört gelir mi? Gelmez dedim. Zaten gelmedi. Çok normal bir durum. Maçtan sonra diğer federasyon maçlarımızı izlemeye devam edelim. Çünkü gerçekten bu şeyi almamız önemli. Takım daha başarılı mücadele ortaya koydu. Arkadaş daha ne yapsın takım? Kendisinden güçlü mutant adamları yendi. Hani rakibin en dandik oyuncusu şu arkadaşlar. Ve bakın bu adam tam mutant. Hani seksen sekizlik gücüne rağmen yüz kırk beşlik defans gücü var. Mesela şu oyuncusu bu tam bir M C. Her özelliği açık. Baktığımız zaman şu ileri hat mesela Santrafor'a bakalım. Mutant değil ama mutantımsı diyebileceğiniz bakın yüz yetmiş üç gayet iyi. Şimdi teşekkürlerimizi ilettik. Maçtan çıkıyoruz arkadaşlar. Ee, altmışa kırk sekiz durum. Ama, e, bakın yeniliyoruz, yeniliyoruz. E, berabere yani çok büyük bir ihtimal arkadaşlar kaybettik mücadeleyi ama olsun. Belki son dakika golüyle geçebiliriz turu. Şu özel sponsordan değil de şu primleri arkadaşlar maçtan sonra düşürüyorum. Gayet iyi. Bakın beş M zarardayız ama olsun. Sıkıntı yok.
Esas şu son maç önemli diyordum ama son dakika golünü yemişiz arkadaşlar. Yani ben atar mıyız diyordum. Evet, üç olmuş. Yani artık söyleyecek bir şey yok gibi. Ee, adamlar zaten aldı. Bu maçı yani üç tane daha gol atacağız da bir tane dört tane atacağız da bunda da üç tane. Gerçekten kötü oldu. Yani bütün maçlarımı ben kazandım. Ee, şöyle bir ilginç bir şey oldu arkadaşlar. Ee, ilk maçlarda da yani, e, ortada maçlar vardı ama sonradan maçlar koptu. Yani şu maçların birini bari alsaydık da. Neyse, en azından yani şöyle söyleyeyim. E, altmış puanı koparttık. Şu an federasyonlardaki durumumuz otuz iki arkadaşlar ve düşme hattına çok çok yakınız. Bayağı bir yakınız. Yani beş yüz altmış sekiz ki bakın, e, büyük ihtimal bizim bu gö-, bu puanların önemli bir kısmı özel sponsorun verdiği puanlar. Bakın yüz elli dört, otuz artı yirmi, kırk, yani yüz on dört puan toplamışım ben bu sezon. Evet, turnuva bitecek arkadaşlar bir dakika sonra. Ben o sırada size, e, şöyle bir yaptığım hatadan bahsedeceğim. Bakın Kralların Kralı etkinliği bitti ama ben şöyle bir hata yaptım. Bakın üçüncüyüm ama final aşamasına gidemiyorum. Burada ben bu not kısmını okumadım. Maalesef okumadım ve, e, dört kupam olmadığı için bir üst tura çıkamadım. Ama zaten biliyorum ki eğer yani dördüncü, üçüncü, ikinci, birinci fark etmez. Bir sonraki turda, çünkü her sezon bana bu geliyor. yüz altmışlık, yani bu oynadığımız adamlardan daha da mutant adamlar karşıma geliyordu. Yani o yüzden kaybettiğimiz şey yok. Tek üzüldüğüm nokta şu özel sponsor görevini yapamamak oldu. Sorun değil, zaten bu görevi yapacağız. Şu görevlerden birini ikisini yaparız. Zaten son aşamayı alamazsak bile ben yirmi beş tokeni harcayıp şu oyuncuyu alacağım. Çünkü arkadaşlar bakın bu oyuncu normalde yani bu tarz bir oyuncu D C olacak, altı yıldız olacak ve güçlü defans olacak. Transfer döneminde otuz tokene falan alırız. Ve genç de bir oyuncu. Evet, dördüncü olduk arkadaşlar. Ama olsun. Yani en azından puan toplayarak. Mesela şöyle oluyor bazı turnuvalarda. Yani şöyle örnek vereyim. İlk turda sıfır çekiyor takım. İkinci turda sıfır. Yani ye-, bu şu özellikle karşılaşmada ilginç bir nokta var. Onu da söyleyeyim. Bakın ilk maçlarda gayet iyi bir skor çıkarttık. Yani bir, iki mağlubiyetimiz var. iki mağlubiyet, iki beraberlik, iki galibiyet var. Ama sonraki maçlarda bir tek benim galibiyetim var. Adamlar yani tabiri caizse karşılaşmayı çevirdiler. Yani şu maçlardan iki tanesini kazansak belki averajla turu geçecektik. Yani en kötü ikinci olup seksen puan alacaktık ama En azından yüz üç puan topladık. Ve, e, federasyonumuz her sezon olduğu gibi bu sezonda maalesef düşme hattında. Yani yakın. Bakın beş yüz altmış sekiz puan. Bizim puanımız altı yüz kırk dört. Yani seksen puan fazla gibi gözükebilir ama bu alttaki oyunculardan birkaç tanesi, yani birkaç tanesi demeyeyim de hepsi diyelim. İkinci olabilme, üçüncü olabilme ihtimalleri var. Bizim son hafta sıfır çekip, e, dördüncü olma ihtimalimiz var. Yani düşme riski hala devam ediyor. Ki biz eğer bu karşılaşmayı en kötü ikinci bitirseydik, kırk puan eklersek yani şu civarlarda yirmiye yakın olacaktık ama olsun, sıkıntı yok. Bu videomuzda arkadaşlar mutant adamı bir güzel yendik. Hep söylüyorum, son gelen güncellemelerden sonra arkadaşlar artık oyun, e, üçlü orta sahaya veyahut en az ikili orta saha ya da ikili M C, bir D M C, yani şu alanda arkadaşlar üç, en az iki M C olacak. Bir de ilerilerinde A M C, D M C ya da üç M C olacak. Yoksa takımınız arkadaşlar kevgire dönüyor. Gerçekten kevgire dönüyor. Bu gelen son yaklaşık bir hafta önceki gelen iki, iki hafta önceki güncellemede falan, yani ondan sonra bu olmaya başladı ki bence olması gereken de bu. Gerçek futbolda da orta saha her zaman daha iyi, daha kilit noktadır. Sizleri dört iki üç bir ile bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.